Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa Steel and Fleece 2'nin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Arkadaşlar baştan silindi bu şey oyun. Tekrar yüklemek zorunda kaldım. O yüzden eski seriye bir ara verip yeni bir seri yapmamız lazımdı. Zaten o serinin de ilk başı yoktu. Tadı çıkmazdı. O yüzden şimdi yeni bir seri. Şu anda çok düşük yapıp Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız arkadaşlar yine. Osman Bey yapalım adımızı. Buraya da şu anda bir Osmanlı neyse devleti yapalım. Direkt devlet olalım. Anadolu Selçuklu'da olalım. İndirilmiş asker olarak. Şimdi burada bir liderliği arttırayım arkadaşlar. Bir daha yapıp bir daha liderliği arttırayım. Geri kalan hepsini güce şuradan bir yağmacılığa vereyim. Şuradan da bir şey yapayım arkadaşlar. Yapayım onları. Yağmacılığı fullledik. Buradan yayıp fullleyelim. Buradan da sağlığa verelim. Tamamdır. Şunu bir 30 yapayım arkadaşlar. Bu dayanıklılığı fullleyelim. Dayanıklılığı fullleyince arkadaşlar bir saniye ben bunları halledeyim. Bir saniye bir. Geldim arkadaşlar. Atletizme verelim. Bunu bir 40 yapalım. Sağlığa verelim geri kalanını. Vermediğimiz bir şey kalmadı. Şimdi Port Fethiye'de doğduk. Hiç kimseyle dost olmayacağım. Şuradan bir asker alalım. Tamam. Market deyip silah deyip menzilli silahlar diyelim. Atmayı alamayız. Yay 6100, 6004. Arkadaşlar boş verin biz. Bunu alalım. Biz atmayı falan da geliştirmedik ki. Bir saniye. Envanter eşya. Atmayı geliştiririz o zaman. Tamamdır. Şuralarda genellikle oluyor bayağı bir şey. Adını unuttum.
Haydut. Arkadaşlar bu arada bugünkü videoda sadece Osman Bey olarak şu Villagi'yi alacağız. Konya'nın yanındaki. Burayı fethedeceğiz. Bu videodaki amacımız bu. Bir dahaki videoda Orhan Gazi'ye geçeriz. İzmir'i alır ve nereye alırız? Şuradan şuraya Gelibolu Yarımadası olarak görürsek burayı fethederiz. Ya da burayı. Belli olmaz. Büyük ihtimalle burası olur. Şu anda şöyle geziyorum ama hiç hayduta rastlamadım. Hiçbir yere de saldırmamışlar. Aa. Şu köyü almışlar bu arada Bizanslar. Bizans'la savaşa girmek sıkıntılı olabilir. O yüzden hiç sataşmayacağım. Aa, Robbers. Gel be. Tamam. Saldıralım. Şunu yakın yapalım. Askerlerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Öyle başlayalım savaşa. Hangi askerlerimiz varsa artık. Bir saniye. Seçenekler. Şuna 50 yapalım. Bu ne abi? Bu niye bu kadar çok ses geliyor ya? Bir saniye. Arayüz şeffaflığında. Neyse bu da 100 olsun. Oynamayalım hassasiyetlerle. Şimdi bu tarafa doğru saldıracağız. Atlı birlikleri nereden seçeceğiz? Heh, buradan tamam. Kılıççılar. Şöyle gelsinler be. Gel gel gel. Bunlar da böyle gelsin. Abi atlıları komple böyle alalım. Atlı okçumuz var. Bunları böyle alalım. Hatta yarıya da bölebilirdik ama neyse. Normal okçumuz. Bunlar en geride.
En öne yerleştirelim. Şu anki savaşımız bir böyle olsun. Bir bakayım. Tamam. Kavgaya basayım. Tamamdır. Şimdi savaşalım. Dağdan mı gelecekler? Hı, şuralar. Hadi artık gör abi. Hı. Bunlar acemi birlik olduğu için sorun yok. Direkt alacağız bunları. Hızlı bir şekilde seviye kasalım. Abi bunlar niye benim üstüme geliyorlar? Şu okçuları indirmemiz lazım. Bir seviye alsam atma becerimi yükselteceğim. Bunu da öldürürsem alacağım seviyeyi. Tamamdır. Atikliğe basalım. Ve atmayı yükseltelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunu vuralım. Şokçular başa bela oluyorlar ya. İndir bunu da. Hop tamam. Seni de indirebilirsem harika olur. Hadi artık. Hı, tamamdır. Kazandık. Benimkiler niye orada duruyor ya? Güzel. İlk savaşımız harikaydı. Hiç yaralı da vermedik galiba. Tamam. Konya'ya gidelim. Şöhretimiz de artmış. Şuradan eşyaları bir satayım. Esirleri de satayım. Asker alamıyorum. Şuradan acemi birlikleri alalım bari. Burada kimse yoksa Bizans'a savaş açmak. Bir ilk önce obamızı kuralım. Açalım Bizans'a savaş. Gerek. Yapalım yani. İlk köyümüzü fethettik. Tamamdır.
Artık bir köyümüz var. Şunları bir satalım arkadaşlar. Tamamdır. Ortahisar'ı kuşatıyorlar. Neyse. Abi hiç kimse yok mu ya? Robbers mabbers yine. Şansa mı bulduk biz onları? Şu anda ne oldu lan? Dur. Tamam. Anadolu Selçuklu'ya gelelim. Port Tebriz'i alıyor Selçuklu. Şu anda bir Village'ye gidelim. Village'mizde biraz duralım. Hatta bir Fethiye'ye gidip asker mi alsak yine? Ne kadar alabiliyorsak yine alalım. 44 kişiyiz. Bir Balkanlara açılalım isterseniz diyecektim. Bu 74'lü bir saniye acemisi var. Atlısı varsa hiç girmem ki. Atlısı yok ama içimizden geçerler gibime geliyor. Geri çekil. Burada bekleyelim. Benim köyüme saldırırsa her türlü alırım onu. Saldırmıyor. Arkadaşlar bir saniye. Ben geliyorum. Geldim de. Bizans'la hazır savaştayken ben Ortahisar'ı savunursam çok harika olur. Müthiş olur hatta. Savaşı kazandım. 3320. Tamam, bir at düşseydi iyi olurdu ama. Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şu anda şunları bir yükseltelim. Paramız yok. Kalmadı. Envanter deyip 38 savunuyor. Bunu alalım. 27. Bu da 27 vuruyor. Hangisi daha fazla para yapıyorsa. Oo. Bu daha fazla para vuruyor. Para yapıyor. Hem de soldaki daha iyi. Arkadaşlar. Konya'ya gidip onu bir satalım.
İlk önce bunu satayım. Tamam. Takımımızı yükseltelim. Şu anda Balkanlara açılacağım. Bir bakacağım. İzmir'i de savunup hatta öyle mi çıksak? Oo, herkes de geldi. Tamam, ben savunurum ki. Burayı savunalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim. Bugünlük bu kadar olsun. Osman Gazi serimiz. Osmanlı serimiz yani. Eşkıya falan bulamadık bu bölümde. Çok az vardı. Bu arada arkadaşlar yoldaş alabiliriz. Amir Selçuklu topraklarındaydı. Amir'i bulabilirsek alırız. Narses'i tek başına yakalarsam var ya harika olur. Tek başına mısın? Hadi eyvallah canım benim. Narses ne yapıyorsun oğlum ya? Gelsene buraya bir. Gel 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 gel. Hayırdır sen? Atlısı yok. Tamam. Oha. Bu ne oğlum? Buradan bize düşecek bir şey olmaz herhalde. Ha, şu kafalıklar belki ama neyse boşver. Şöyle bunları da satalım. Asker alabiliyoruz. Tamam. Şöhretimiz de arttı. Burada şu anda bekleyelim. Konstantinopol'ü kuşatıyor. Selçuklu çok hızlı başladı. Konstantinopol'ü almamız yok mu Selçuklu'yla beraber? Çok güzel olur bu arada. Aslında İzmir'i salsam, Konstantinopol'e gitsem. Çünkü Konstantinopol Fatih zamanında, Fatih'e de çok var şu anda. Burayı bir dahaki bölümün konusu İzmir'i almak olacağı için Orhan Gazi 2 bölüm olabilir bu arada arkadaşlar. Yeni başladık. Şu an kuşatma silahımız falan yok. O yüzden İzmir'i bıraksam diyeceğim. İzmir'de kaç kişi var? 331 kişi. Alamazlar. O yüzden savunayım. Konstantinopol kuşatmasına katılırım.
Ama Konstantinopol'e öyle bırakacaklarını sanmıyorum ben. Baksanıza geliyorlar zaten. Hadi artık saldıracak mısınız? Bunlar kuşatma falan kurmamış ki. Bunlar kurmuş. Aha. Bak ama almam. Gelsene bir sen. Seninle bir sohbet edelim kısa. Onlar katıldığı için onlar da ganimetten faydalandı. O yüzden 73 bunu alalım abi. Heraklios. O. İnşallah Bizans'a düşer. İnşallah. Abi bütün orduyla gitseniz İzmir'i savunmaya. Böyle bir salaklık var işte bu şeylerde de. Selçuklularda da. Gitmiyorlar abi savunmaya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Obamızı kurduk. Obamızı aldık. Şu anda obamızda dinlenelim. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.